T R T Haber'den mutlu akşamlar. Hava durumuna ait son tahminlerle karşınızdayız. Sevgili seyirciler, yeni haftayla birlikte ülkemiz genelinde sıcaklık değerleri artacak. Özellikle kuzey, iç ve batı kesimlerde sıcaklığın iki ila dört derece artması bekleniyor ve bu hafta sonuna kadar ülkemiz genelinde yağış beklenmiyor. Güneşli günler göreceğiz. Şimdi bölgelere geçelim. Yağış alanlarına ve Aa, yağış alanları nereden çıktı? Özür dilerim arkadaşlar ya. Of. Olmaz yani bu şekilde.
Uludağ Üniversitesi'nde karşıt görüşlü iki grup arasında çıkan ve dört öğrencinin yaralandığı kavganın ardından devam eden gerginlik çevik, çevik kuvvet çevik, çevik kuvvet ekiplerince yatıştı.
Barcelonalı futbolcular Fabregas'ı aralarında görmek için can atıyor. Kıdemli defans oyuncusu Puyol.
Gelindi. Ruhsatları iptal edilen yüz otuz sekiz bin villa için Acarlar İnşaat'ın otuz bin içinde ruhsatları yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsat <laughs> yolu Danıştay İdare Mahkemesi.
İstanbul üçüncü İdare Mahkemesi.
İnsan burada ellerinde meşalelerle iki bin yedi yılını bekliyor. Geçen yıl deprem ve tsunami. Anam coştu lan bunlar.
Evet. Ee, gördüğünüz gibi.
Tatlıses'in çok sevdiği bir isim, sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz. Öncelikle geçmiş olsun.
Bu toplantının e, gelişimini, ayrıntılarını konuşacağız. Merhaba Sayın Şahin, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Erhan Bey.
Ee, çok
Rüzgarlı ve Bağlar Köyü kırsalında başlayan çatışmalar bugün Yiğitler Köyü ile Goman Dağları'nda yoğunlaştı. Şemdinli kırsalında karadan yürütülen operasyona Kobra helikopterleri de destek.
Benden kalsın.
Esra'nın çağrısına uyalım mı?
Kalsın diyorum ben.
Peki, ben de almayayım. Bu arada sıcak sıcak çaylarımız da geldi yayında. Ee, arkadaşımız haberdar değil. Bizim stüdyomuz, siz de davetlimişsiniz. Arkadaşımız da öyle. Şimdi kısa bir ara vereceğiz.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü, Dağlık Karabağ bölgesinin başkenti Stepanakert. Evet sevgili seyirciler, canlı yayında bu tür şeyler olabiliyor. <laughs> Biz yine haberlerimize devam ediyoruz. Erivan'da yaptıkları görüşmeler sonucunda tüm tarafların imza koyacağı...